Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri, bir İşi Bilen programı daha sizlerleyiz. Ve İşi Bilen kısmında da bugünkü değerli konuğumuz Antalya'dan geliyor efendim. Kendisi psikolog Şener Sayargil konuğumuz. Dilerseniz öncelikle kendisine bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim ve güzel bir sohbete de başlamış olalım aynı zamanda. Hoş geldiniz. Nasılsınız Şener Bey?
Hoş bulduk, merhabalar. Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Sizleri tanımak isterim ve tanıtmak. Buyurun lütfen.
Tabii ki. Ee, Şener Sayargil ben, psikoloğum. Çocuk gelişimi üzerine çalışıyoruz. Amerikan Üniversitesi mezunuyum. Psikoloji lisans mezunuyum. Ee, daha çok dikkat eksikliği ve öğrenme güçlüğü üzerinde lisansımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Keşfedilmemiş çocukları keşfetmek amacımız. Farkındalıkları arttırmak, e, varsayımlar üzerinden gitmek değil de dikkat eksikliğini, öğrenme güçlüğünü hastalıktan öte sadece e, bir alışkanlık olarak insanların görüş bilincini değiştirmek amaçlı bir çalışma yürütüyoruz.
Çok eskiden, bundan birkaç yıl önce belki çok boşluğa düşerdik.
Evet.
E, çaresi yokmuş gibi belki ebeveynler otur yaklaşırdı.
Evet.
Çok başka gözle bakılırdı ama bugün belki dikkat eksikliği dediğimiz zaman herkes aa, onun bir şekilde çözümü var deyip kapınızı çalıyorlar hocam. Öyleyse dikkat eksikliği nedir sizin gözünüzde?
Evet. Dikkat eksikliği aslında e, şimdi üç farklı boyutunu nitelendirebiliriz ama ben tek tek anlatayım.
Hı hı.
Bizim D E B dediğimiz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, çocukların hiperaktif hareketleri yani e, kinestetik hareketlerini kısıtlanamayıp davranışlarını ve dürtüselliğini kontrol edemeyip odaklanma ve konsantrasyon yoğunluğunu bozması demektir. Zihinde nöronların denge kaybı demektir. Bir diğer dikkat bozukluğumuz da D E B dediğimiz sadece dikkat eksikliği bozukluğudur. Bu da hiperaktiviteyi çıkardığımızda kalan tüm her şeyi tamamlayan noktadır. Bir de dikkat dağınıklığı dediğimiz aslında D E B'in her alanında karşımıza çıkan öğrenilmiş bir alışkanlıktır. Yani daha çok ebeveynlerimiz bazen çocuklarımızı ödüllendiriyorlar, bilgisayar alıyorlar, tablet alıyorlar, telefon alıyorlar. Ama düzeyli ve mantıklı kullanımın bilincini, farkındalığını yaratamadıklarından dolayı yüksek konsantrasyon gerektiren e, ekran bağımlılığını oluşturduktan sonra biz buna dikkat eksikliği diyebiliyoruz.
Hı.
Oysa bu da e, nasıl söyleyeyim, hiçbirimiz doğduğumuzda yalan söylemeyi bilmiyoruz mesela. Ama yalan söylemeyi öğrenebiliyoruz. Alışkanlık haline getirip davranış halinde dışa vurum sağlayabiliyoruz. Bu sefer bu bizim alışkanlığımız oluyor. Aslında dikkat e, bozukluğu ya da dağınıklığı dediğimiz konuda
Hı hı.
Tamamen buna bağlı.
Aslında bunlardan kaynaklı oluyor.
Evet.
Peki öyleyse öğrenme güçlüğü nedir?
Öğrenme güçlüğü şu son dönemde belki birkaç yıldır çok sık karşılaştığımız bir nokta. Ee, bazen eğitmenle öğrenci arasında bir e, koordinasyon eksikliği oluşuyor ya da iletişim kopukluğu oluşuyor. Veya e, çocuğumuz diğer öğrencilerden ziyade e, ayrıştırmaya girmeden biraz daha zor öğreniyor diyebiliriz. E, ancak e, ne yazık ki dikkat eksikliği gibi öğrenme güçlüğü de e, ebeveynler tarafından bir hastalık olarak kabul ediliyor.
Hı.
Aslında bir hastalık değil. Hepimiz farklıyız. Yani bazen beş kardeş oluyor. Hepsi birbirinden farklı. Biri mühendis oluyor, biri doktor oluyor, biri Türkçe öğretmeni oluyor.
İkizler bile farklı.
Örnek veriyorum. Tabii ki. Yani aslında her çocuk da bir diğerinden farklı. Öğrenme şekilleri farklı. Kimi görerek öğreniyor, kimi duyarak öğreniyor, kimi dokunarak, yaparak öğreniyor. Yani aslında e, Türkiye şartlarında öğrenme güçlüğünü tolere edebilmek için birlikte öğrenme modeli dediğimiz B Ö M ismi altında bir öğrenme modeli var. Bu uygulandığı takdirde öğrenme güçlüğü ile e, hiçbir ebeveyn, hatta hiçbir eğitmen sorun bazlı uğraşmayabilir. Sadece birlikte öğrenerek.
Hı hı. Peki dikkat eksikliği geçici olarak bakabiliyor muyuz? Yani geçer mi bu nokta?
Dikkat eksikliği eğer ki D E P tanısı konulmuş ise e, ömür boyu çocukla beraber diyebiliriz.
Hı hı.
Fakat yüzde seksen beşin üstüne bir başarı elde ettiğinde hayatını idame ettirebilecek niteliği kazanmış oluyor.
Hı hı.
Yani D E P'li ile D E P'siz arasında bir fark kalmamış oluyor aslında. Çünkü her insanda yüzde yirmiye varan oranlarla dikkat eksikliği mevcuttur.
Öğrenme güçlüğü geçer mi?
Öğrenme güçlüğü tamamen e, kişilerin eğitimiyle alakalı bir durum. Tabii ki geçer. Hatta e, öğrenme güçlüğü teşhis konumundan da kalkabilir. E, fakat birebir eğitimlerle.
Daha özel ilgiyle.
Evet, daha özel ilgiyle, birebir eğitimlerle, farklı materyallerle, öğrencinin, çocuğun e, öğrenme stiline uygun nitelikte eğitimlerle.
Muhakkak.
E, bazen eğitmenlerimiz e, şunları dikkate almıyor. Başarılı bir öğrenci günlük yüz tane soru çözebiliyor. Ama öğrenme güçlüğü olan çocuğumuz on soru çözerken bile zorlanıyor. Eşit oranda bir başarı beklendiği için öğrenme güçlüğü önümüze ciddi bir problem olarak geliyor. Aslında herkesin bireysel özelliklerine göre e, keşke davranabilsek de bu sorunu tolere edebilsek ama ne yazık ki mümkün olmuyor.
Doğru. Çok zor.
Zor değil belki ama belki zaman alacak ama biz ümitliyiz olacağından.
İnşallah biraz daha sabır ve tolerans gerekli.
Evet.
Peki hocam, ilaçsız dikkat eksikliği ve öğrenme güçlüğünü tolere edebiliyor muyuz?
İlaçsız şöyle söyleyeyim. Biz psikologların zaten ilaç yazma yetkisi yok.
Hı hı.
E, psikiyatrların yani tıp okumanın e, sadece verdiği bir yetkidir bu. Biz ilaçsız dikkat eksikliğini yüzde seksen minimize ederek e, tamamen ortadan kaldırabiliyoruz. Fakat e, zaman alıcı, gerçekten zaman alıcı ve sabır isteyen bir durum.
Kişiye göre değişkenlik de gösterecektir.
Kişiye göre değişen ve e, şu da kabul edilmesi gereken bir gerçek ki elimizde sihirli bir sopamız yok. E, sadece akademik bilgilerimizi paylaşıyoruz. E, farkındalık yaratıyoruz. Ya da e, çocuğun öz yetenekleriyle ona ayna tuttuğumuzda, kendini keşfetmesine yardımcı olduğumuzda ve sadece yanında yürüdüğümüzde, ona karşılıksız güvendiğimizde, yaptığı, başarabildiği noktaları ona gerçekten hissettirdiğimizde ve onun gözlerindeki o ufak tebessümleri fark edip de bunu gerçekten ona yaşatabildiğimizde zaten e, bu problemleri tamamen tolere etmiş oluyoruz.
Doğru. Hayata zaten böyle bakabilsek hocam hiçbir sorun kalmayacaktır.
Evet. Değil mi?
Bununla birlikte çalışma yönteminiz nasıl?
Çalışma yöntemimiz aslında birebir çalışıyoruz. Bazen grup çalışmalarımız da oluyor ama duruma göre değişkenlik gösteriyor. E, D E P'li bir öğrencimizle önce algı ve konsantrasyonu geliştirici beyin jimnastiği adı altında çalışmalar yapıyoruz. Akabinde ki e, bu söylediklerimi danışanlar, veliler e, internet üzerinden de muhakkak bulabilirler parça parça.
Hı hı.
E, akabinde hızlı okuma eğitimi dediğimiz aslında dikkat eksikliğine çok etkili olan bir çalışmamız var. Bunu uyguluyoruz. Tabii hızlı okuma deyince dakikada dört yüz beş yüz kelime değil ama bir altmış günde, yetmiş günde bir dört bin kelime okutabilmek. Aslında orada amacımız kelime okutmak da değil ya da kitap okutmak da değil, e, beyin okumasını gerçekleştirmek. Görsel hafızasını geliştiriyoruz. E, zihinsel performansını arttırıyoruz. Zihinden dört işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme belki çok basit alınabilecek bir işlem gibi görülüyor ama ne yazık ki matematik sadece bu dört işlemden ibaret.
Hı hı.
E, bunları tamamlıyoruz. Görsel ve işitsel kuramlarla çalışma yapıyoruz. Nitekim bütünsel terapi de yapıyoruz.
Hı hı.
E, gerektiği durumlarda davranış bozukluğunu önleyici çalışmalar yapıyoruz. E, akabinde kaynaklar kullanıyoruz. Yaygınlaşmış artık e, internet üzerinde satılan birçok kaynak mevcut.
Hı hı.
Bu kaynakları da kullanabiliyoruz.
Peki bununla birlikte anne ve babalar veya öğretmenler işte çocuklarda az önce dediğiniz gibi D E P veya öğrenme güçlüğü ile ilgili e, olduğunu tespit edersiniz. Nasıl bir ilerleme söz konusu olur?
Nasıl bir ilerleme söz konusu olur? Şimdi tespit süreci, tanı süreci başlı başına bir farklılık gösterir.
Hı hı.
Ki ben zaten e, ebeveynlerime hep şunu öneriyorum. Bir tek tanı bazen yeterli gelmeyebiliyor. Birkaç tanı ile gerçekten e, bu problem var mı yok mu? Bunun tespiti gerekiyor. Bu tespit sürecinden sonra altı ay ile iki yıl arasında yapılan birebir çalışmalarla D E B'i tamamen arkada bırakabiliyoruz. Veya öğrenme güçlüğünü.
Diyelim hocam anne babalar çok bilinçli yaklaşmıyor ya da geçer işte ben de böyleydim küçükken, babası da böyleymiş gibi deyip belki konduramamak ya da yeterince o ilgiyi görememek, kısacası göz ardı ettik.
Evet.
Ne olur?
Ne olur? Ee, aslında çok büyük şeyler olur. Ee, çocuğumuzun bir hayal dünyası var. Bir hedefi var belki. Hedefi olmayabilir de. Ama e, o hedefi sadece, e, şöyle klişe olacak belki ama ya hayal kuranlardan olur ya hayalini yaşayanlardan olur. Bu tamamen ebeveynin elinde. Tamamen. Çünkü çocuk bunun farkında ne yazık ki değil. Yani neden dikkatinin dağıldığını ya da bunu nasıl toplaması gerektiğinin bilincinde değil.
Bilmiyor.
Ee, örneğin bazen çocuklara kitap okumak bile e, o kadar zulüm geliyor ki zaten ebeveynlerimizin genel olarak da büyük hatalarından bir tanesi kitap okumayı ceza olarak vermeleri. Yani evet sen şu hatayı yaptın, o yüzden bugün yüz sayfa kitap okumalısın. O kitabı en başta neden okuyor? Ceza olduğu için. O kitabın bir kazanımı var mı? Hayır. Neden? Çünkü orada görev tamamlama var.
Evet.
Peki kitap okuma ceza olabilir mi? Asla hayır. Çünkü kitap tamamen bir dünyayı sözel olarak içinde barındıran tek bir materyaldir.
Hı hı.
Engin kaynaktır. Kitap içinde her şeyi yaşayabiliriz, her şeyi görebiliriz. Bazen duygusallaşabiliriz, bazen mutlu olabiliriz. Ama biz eğer ki bu kadar güzel bir kavramı bilişsel olarak, bir ebeveyn olarak veremiyor isek ve biz bunu ceza olarak yönlendirdiysek, zaten çocuğumuzun hayatına yeterince engel olmuşuz demektir.
Peki hocam önlem alındığında katkısı neler olur?
Önlem alındığında çocuğumuzun gerçek dünya ile bir bağlantısı olur. İleride ulaşabileceği bir mesleği olur. Hayallerine ulaşması daha yakın süreçte olur. Başarılarını kazanması, kendine güvenmesi, özgüven, özgüven, özgüven hep problem olarak gelir karşımıza ama özgüvenini kazanan bir çocuk her daim başarılı olur. Ama dozunda, dozunda, her şeyin dozunda.
Kesinlikle. Peki bu öğrenim güçlüğünü, e, bu farkındalığı belli bir yaşta başlama zamanı var mı hocam?
Aslında var.
Ee, öğrenme güçlüğü çok ertelenebilecek bir olay değil. Bariz bir şekilde karşımıza birinci sınıfın ikinci döneminde çıkabiliyor. Yani benim çocuğum neden okumayı geç öğrendi? Neden yazmayı geç öğrendi? Ee, bu problemler aslında birinci dönemin sonunda isteksizliğiyle, alışım sürecinin olumsuzluğuyla, okul fobinin oluşmasıyla, davranış bozukluklarının nüksetmesiyle, e, aileye karşı tepkisel, biraz da psikopatolojik olarak tepkisel diyelim, yaklaşımlarıyla, kendini tamamen e, izole edebilmesiyle alakalı net bir şekilde karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı. Anne babalara neler söylemek istersiniz buradan?
Anne babalara ellerinde işlenmemiş bir cevher olduğunu ve işledikçe tamamen parlayan, parladıkça değer kazanan bir cevher olduğunu tekrar tekrar hatırlatmak isterim. Onları ne kadar sever, ne kadar iyi bakar, onun tüm özelliklerini ne kadar çok keşfederse değerinin de o kadar artacağını bilincinde olan bir ebeveyn olmalarını öneririm.
Onların da bir karakteri olduğuna, oluş, ileride oluşabileceğine, işte annem babam bana bunu yaptı, ben bunu yapmayacağım deyip kendince iyi gibi görüp fazlasıyla karşı tarafa yüklemeye çalışmak, belki de doğar doğmaz bunu yapmaya başlayabilmek.
Evet.
Ee, evcilik oynamaya benzemiyor anne baba olmak, anne olmak daha doğrusu.
Kesinlikle.
İşte baba olmak da hadi arabaları alalım, hadi şunları yapalım, hadi maça gidelim. Sadece bunlarla sınırlı değil. Size anlattıkça hocam o kadar çok derya deniz, altta o kadar çok yatan etkenler var ki e, kolay değil ama sizlerden de her daim, her zaman destek almak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Kesinlikle.
yediden yetmişe özellikle.
Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ederim hocam sizlere.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık ve inşallah diyelim daha güzel yarınlarda, geleceğimiz çünkü çocuklar. Bizler de öyleydik, yavaş yavaş tohum aldık, ilerliyoruz. İnşallah daha güzel yarınlarda görüşmek dileğiyle.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok sağ olun hocam, çok mersi. Değerli psikologumuz Antalya'dan geldi efendim. İşi bilen kısmındaydı. Şener Sayargil bugün bizlerleydi. Bir sonraki programımızda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.